Arnavutköy'de düzenlenen Hatay Günleri tabii ki tüm lezzetleriyle Hatay'ı İstanbul'a taşıdı. Hemen o görüntüleri ekranlara getirelim.
Türkiye'nin lezzetleriyle ünlü şehirlerinden bir tanesi Hatay. Tepsi kebabından künefesine, humusundan içli köftesine. 19-22 Aralık'ta Arnavutköy Şehir Parkı'nda siz değerli ziyaretçilerini bekliyor.
Arnavutköy Şehir Parkı'nda düzenlenen Hatay Günleri katılımcılara lezzet ve müzik dolu bir atmosfer sundu.
Efendim öncelikle ayağımızın tozuyla biz Hatay'dan İstanbul Arnavutköy'e geldik. Hatay'ın tüm yöresel lezzetlerini getirdik. Kağıt kebabı, tepsi kebabı, harbiye kebabı, biberli ekmeği, kaytaz böreği yok yok yani.
Yöresel yiyeceklerimiz geldi. Çiğ köftemiz, dolmalarımız geldi, kuru dolmalarımız, yaprak sarmalarımız, içli köftelerimiz. Hataylı ablalarımız kendi elleriyle yaptı hepsini.
Etkinliğe akın eden İstanbullular Hatay'ın zengin mutfak kültürünün tadını çıkarırken aynı zamanda el işçiliği de yapma fırsatı buldu.
İlk gün bugün. Hatay günlerinin ilk günü. Nasıl buldunuz? Katılım nasıldı?
Çok güzel. Gerçekten biz 3 aydır hemen hemen buradayız. Katılıyoruz Kadın Kültür ve Sanat Merkezi olarak. Güzel bir yoğunluk var. Çok güzel bir enerji var. Esnafında da, arkadaşlarda da. Biz de kursiyerlerimle birlikte çok mutluyuz onlarla beraber olmaktan.
Pek çok vatandaşın katılımıyla gerçekleşen etkinlikte çeşitli yöresel lezzetler yer aldı.
Künefenin tanıtımını yapıyoruz ve de burada insanların ağzını, İstanbulluların ağzını tatmaya geldik. Tüm İstanbulluları bekliyoruz.
Herkesin birbirine ihtiyacımız olduğu gibi bizim de İstanbul'a ihtiyacımız var şu anda. Onları buraya davet ediyoruz biz.
Hatay günlerinde dikkat çeken lezzetse bereket tatlısı oldu.
Nar reçelinden birazcık daha farklı. İçeriğinde baharatlar var. İşte tarçın, karanfil türünde baharatlar var. Çok rağbet gören bir ürün oluyor. Gelenler hep tadına bakmak istiyor.
Ama ben bir tadına bakayım. Olur. Şöyle alalım. Çok değişik. Çok güzel. Hafif baharat tadı ama gerçekten iyi doyuyorsunuz. Kesinlikle. Çok güzel bir lezzet. Efendim Hatay dedik, lezzet dedik, el işçiliği dedik. Sıra geldi müziğe. Hatay Kırıkhan. Hep beraber dinleyelim.
Hatay Günleri 22 Aralık Pazar günü saat 22'ye kadar İstanbulluları ve yerli yabancı tüm konukları ağırlamaya devam edecek.
Pazar akşamına kadar buradayız. Bütün lezzetleri getirdik. Tüm İstanbul Arnavutköy'e bekliyoruz.